Tekrar merhabalar. Peşin satış iade başlığının altındaki butonlara göz atalım. Bir satış yapmıştık. Müşteri gün içerisinde ürünü geri getirdi ve direkt parasını iade ettiğini, iade almak istediğini farz edelim. Direkt parasını iade edebileceğimiz gibi kredi çeki yazdırıp daha sonra ürün almasını da teşvik edebiliriz. İki senaryoyu da deneyebiliriz. Peşin satış iade işlemindeki direkt yeniyi seçiyoruz. Yeni müşteri değil tabii ki. Var olan bir müşteri. Örneğin Hakan Namlı'yı seçtik. Geçiş sürecinde tabii Nebim'den satılmamış bir ürünü, Nesis'ten satılmış bir ürünü yetkimiz dahilinde parametrik olarak açtık. Satmadığımız bir ürünü de şu anda Nebim'den iade alıyor olabileceğiz. Örneğin bu en alttaki barkodlu bir ürünü Hakan Namlı'ya satmamıştım. Ancak iade alabileceğim. Dediğim gibi geçiş sürecinden dolayı bu tarz yetkiler olacaktır. Şeref Arı'dan iade işlemini yapalım ve nakite basıyorum. Direkt 119 lira müşteriye geri iade vereceğim. Kaydet dedim. İade faturası yazdıracağım. Ben vazgeç diyorum. Sizler yazdıracaksınız. Direkt müşteriye nakit olarak tutarı iade ettik. Tekrar yeni diyelim. Bu sefer de müşteri parayı iade etmek değil de Tarkan Tevetoğlu diyelim. Evet, müşteriye direkt parayı nakit olarak iade etmeyeceğiz. Ve kredi çekine bastım. Burada bir seri numarasıyla yeni bir çek oluşturacak. 119 TL'ye yazıcımdan bir çek dökerekten müşterimize bu çeki vereceğiz ve bir dahaki alışverişinde bu çeki kullanmasını sağlayacağız. Böylelikle satış kaybetmemiş olacağız. Enter'a basıyorum. Bu özel bir çektir ve tekrar geldiğinde bu çekle 119.99 müşterimizin üzerinde Tarkan Tevetoğlu'nun bakiyesinde duruyor olacaktır. Bunu kullanabileceğiz. Enter'a basıyorum. Pardon, daha doğrusu kaydet butonuna basıyorum. Bu sefer de iade faturasını ve kredi çekini yazdıracağım. Bu da ikinci ekran kredi çeki, kredi voucher formu gördüğünüz gibi. Kredi çekini de ikinci ekranda yazdırıyor olacağım. Böylelikle iade işlemini de kredi çekiyle yapmış olduk. Bu videomuz bu kadar yeterli. Ürün varyant değiştir vesairelere bir sonraki videomuzda değineceğiz. Teşekkür.